Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Şimdi her başımıza gelen belaları, musibetleri bir cin musallatı olarak görmek doğru mu acaba diye bir soru sorulsa bunu doğru diyemeyiz değerli kardeşlerim. Yani her hastalığımızın, her musibetin, her sıkıntının arkasında bir cin musallatı ile ifade etmek biraz yeterli gelmese gerek. Yani bu doğru olmasa gerek. Gerçi Şura suresindeki ifade, Şuara suresindeki 221'deki ifadeler yani yüzdelik olarak bu ağırlıkta, yani başımıza gelen bela musibetlerde kendi yaptığımız hatalar ve günahlar yüzündendir meselesi günahlarımıza bağlı. Artı şeytanlar ve cinler de şerlerin, kötülüklerin, belaların hadimi, yani hizmetkarı olduğunu da peşi sıra eğer konuyu idrak edersek, hatırlarsak, bu konunun %70, 80, 90 diyebileceğimiz oranı, büyük oranı daha doğrusu bu merkezde, bu manada. Lakin peygamberlerle ve peygamberimizin başına gelenler, bazı Allah dostlarının başına gelenlerin de bir kısmının da kendi hatalarıyla izah edilse dahi Cenab-ı Allah'ın hikmeti çok geniş değerli kardeşlerim. İmtihan dünyasıdır. Bazen Rabbim bir kulunu imtihan etmek için diyor ya, deneriz diyor yani bakın. Sizi diyor mallarınızdan, canlarınızdan eksiltmekle veya çok vermekle diyor deneriz. İmtihan ederiz. Rabbimin imtihanı sırrı geniş. Her şey benim aklımla bunu idrak etmem, mülahaza etmem veya da mahiyetini anlamam müşkildir, zordur. O yüzden böyle sıkıntıya gelen kardeşlerimiz ya rukyecilere gidiyor değerli kardeşim. Rukiye dediğimiz Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyarak iyileşme sağlanması için, ya da huttamcılara dediğimiz huttam değerli kardeşlerim. Benim cinlerden bir huttamım var. Her bir ayetin, her bir surenin huttamı var diyerek benim de bir huttamım var düşüncesiyle huddamla çalıştığını söyleyen insanlar var. Bir de havas, gerçi huddamcılarla havasçılar yani bir nevi birbirine yakın, ayırmak da zor. Bir de cinci hocalar da aynı ifadeye içerisine girmekte. Yani onlar da cinlerle çalışıyor. Birkaç, 3-5 tane cin neyse, bazıları dedelerim var diyor, bazıları abilerim var diyor. Farklı farklı ifadelerle, ama ne ifade ederse etsin bir cinle çalışıyor değerli kardeşlerim. Şimdi <clears throat> bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hani büyü yapıldı meselesi var ya, onun hakikatini Allah bilir. Yani Peygamberimize yapılan büyünün hakikatini Allah bilir. Yapıldıydı, yapılmadıydı. Onu bizim konumuzun içerisinde yorumlayıp hamur ederek sağından solundan böyle mıncıklamanın bir manası yok. Yapılmışsa Allah bilir hakikatini. Çünkü büyü konusunda biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam o büyücüydü. Musa Aleyhisselam o büyücüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o büyücüdür şeklinde münafıklar ve kafirler tarafından hep böyle itham edildi ya. Yani peygamberler ve büyücülük noktasında suçlandı, ittiham edildi. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Yine Babil şehri bu büyücülüğün ana merkezi olduğunu tarihte öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerde hani böyle açık ifadelerde okuduğumuz zaman yani büyüden de şeytan girer, cinler girer de sizin hayatınızı alabora eder ifadesi yok. Yani bu ifade bulunmuyor. İnsanlar da genellikle işte işlerim karışık, işlerim hayatımda bir sürü olumsuzluklar var. Bana eşim büyü yaptı, bilmem kayınpederim büyü yaptı, akrabam büyü yaptı, bilmem yakınım, komşum büyü yaptı şeklinde kafayı takıyor böyle. Ama şeyi anlayamıyor yani. Başına gelen bela musibetlerin kendi hatalarından kaynaklı olabileceğini düşüncesini hiçbir zaman akla getirmiyor. Getirmediği için de huddamcılara, havasçılara, cincilere adresi düşüyor veya rukyecilere adresi düşüyor. Diyor ki ya sana şu büyü yapılmıştır diyor. O da zaten tam aradığı cevabı vermiş gibi oluyor. Lakin hiç aranmayacak yerde çare aranmaya çalışıyor değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de demek ki madem ki Nisa 79'da bütün iyilikler Allah'tan, bütün kötülükler nefsinizden, sizin başına gelen belalar ve musibetler kendi yaptığınız hatalar ve günahlar yüzündendir diyerek ayetler bize habire bizim kendi nefsimizi, kendi yaptıklarımızı, ettiklerimizi adres gösterirken bu tarz insanlar veyahut da işte cinciler, havasçılar, ruhtamcılar, rükeciler neyse yani genellikle büyü üzerinde durmak suretiyle büyü bozmakla yani öne çıkarıyor. İnsanı hani böyle hemen çözüme kavuşmak, hemen çözüm olsun istiyor insanlar. Hani büyü bozmak, o zaman da tuzağa düşüyorsun. Ha ben de büyü var, hocam büyümü boz. Bu büyü bozmak için de çok zor bozuluyor. Şunlar şunlar lazım. Sen bu benim tuzağıma, benim ilgi alanıma veya da benim şeyime girdiğin an, ilgi alanıma veya tezli sahama girdiğin an sen kusura bakma kardeşim, geçmiş olsun. Halbuki kime danışman gerekiyordu? Rabbimin ahitnamesi olan, Bize gönderdiği son peygamber kitabına danıştığın zaman seni gösteriyor değerli kardeşim, seni, nefsini gösteriyor, nefsini, yaptıklarını gösteriyor, yaptıklarını, ne ettin, ne yaptın, adresi orada ara sen, suçluyu orada ara. Aramadığın için zaten başkalarını adres olarak görüyorsun yani. Cenab-ı Hak bizi böyle bir hatalara düşmekten korusun. İnsan acaba ya diyorsun, bazen yapıyoruz, yok tevbe ediyor, ettirmeye çalışıyoruz. İnsanlar habire böyle büyü üzerinde kafayı oraya yormuş, şartlandırmış, kurtulamıyor. Acaba burada bir şey hakikat var mı diye bizi de bazen vesveseye sürüklüyor. Hayır kardeşim. Eğer ki adresimiz, soracağımız merci, kaynak Kur'an'sa, Allah'ın kitabıysa, Allah'ın ahitnamesi ise, bize gönderdiği pusuladaysa, o zaman doğru adresteyiz kardeşlerim. Doğru adresin içindeyiz. Müracaat oraya yapılması lazım. İnşallah hataya düşmemeniz için ne olursa olsun Kur'an'a danışın, peygambere danışın. İnşallah çözümü de Rabbim ihsan eder değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.